Ebubekir Sifil'le evrim teorisini de tartıştık. Ben var olan açıklamalar içerisinde evrim teorisinin en iyi açıklama olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bir kategori yapılacaksa kendimi hem Allah'a hem evrim teorisine beraber inanan kategoride görüyorum. Yani evrim teorisine inanan teist kategorisinde görüyorum. Ama orada belki anlatmakta zorluk çektim. Bu kendime evrimciyim demekten farklı bir şey. Burada bir nüans farkı var. Yani kendinize dindar dediğinizde ayrı bir şey anlaşılır. Dinci dediğinizde ayrı bir şey anlaşılır. Dini en iyi açıklama olarak görüyorum dediğinizde ayrı bir şey anlaşılır. Fakat ben evrim teorisini en iyi açıklama olarak gördüğüm için, yani birisi bana evrimci dese de bunda sorun görmem. Evrim teorisi benim doktora tezim. Bazıları niye Sifil'e senin olmayan alanda konuşmadın diye çıkış yapmadın dedi. Ben böyle çıkışları hiçbir zaman yapmam. Aşağı yukarı bugüne kadar hiçbir programımda da yapmadım. Eğer ki bir alan sizin alanınızsa, o konuyu daha iyi biliyorsanız siz o konudaki açıklamanızla karşısındakinin bilmediğini gösterirsiniz. Sifil de hadisin benim alanım olmadığını söyleyerek itirazlar yaptı. Oysa bu şekilde itiraz yapmak yerine kendisi benim getirdiğim itirazlara en güzel şekilde cevap vererek alana ne kadar hakim olduğunu göstermeye çalışması gerekirdi. Fakat kadın sünnetinin yararlı olduğunu söyleyerek, namaz kılmayanın öldürülmesinin ve hapsedilmesinin normal olduğunu söyleyerek aslında hiçbir şey açıklama getiremedi. Tam tersine açıklamaları benim hadisleri eleştirmemin ne kadar yerinde olduğunu gösterdi. Siz ben bu alanı biliyorum diye sloganlar atarak değil, o alanların içerisinden izahlar getirerek o alana hakimiyetinizi gösterirsiniz. Hadisleri eleştirimde mantık ve tutarlılık açısından hadislere yaklaşmanın ne kadar önemli olduğu gözüktü. Bir felsefeci olarak da bir metni mantık ve tutarlılık açısından değerlendirmek tam da benim ilgi alanıma giriyor. Sifil peki ne yaptı? Kendi alanında hadislere açıklama getirirken, örneğin evrim konusuna, insandan önce canlıların yaşamadığını söylemek gibi, bu anlama gelecek ifadelerde bulunmak gibi bir cehalet sergiledi. Bugün birisine insandan önce hiç canlı yaşamadı derseniz, dinozor yaşamadı derseniz size sadece gülerler. Sifil bana programda Adem'den önce canlı yaşayıp yaşamadığını sordu. Buyurun izleyelim.
Bunu Kur'an ayetlerine aykırı olmayan bir teori olarak ispat etme şerefi, daha doğrusu ispata gayret etme şerefi Caner Bey'e nasip oldu. Daha evvel Süleyman Ateş, Profesör Süleyman Ateş de benzer şeyler söyledi ama Caner Bey galiba bu işi Meslek edindi. Şimdi şu sorularıma cevap versin. 1. Kur'an'da Hazreti Adem'in yaratılışıyla ilgili ayetlerde çok açık ve net soruyorum. Hazreti Adem'in öncesindeki bir canlı varlıktan sarahaten bahsediliyor mu?
Ebubekir Sifil aynı konunun devamında ikinci olarak Adem'in çamurdan sonra başka bir şeyden yaratılıp yaratılmadığını, üçüncü olarak da dünyadaki canlı türlerinin birbirine evrimleşip evrimleşmediklerini, yani bir türden diğer türe geçiş olup olmadığını, bunun Kur'an'da geçip geçmediğini sordu. Ben programda şunu anlatmaya çalıştım. Israrla anlatmaya çalışmama rağmen anlamadı. Ben evrim teorisinin Kur'an'da anlatıldığını söylemiyorum dedim. Kur'an'dan evrim teorisine karşıt bir ifade yok dedim. Bizim evrim teorisine karşı çıkmamız için Kur'an'da bununla çelişen bir ifade olması gerekir dedim. Yani Kur'an'dan evrim teorisine inanmamız gerektiği çıkmıyor ama evrim teorisine itiraz etmemiz gerektiği de çıkmıyor dedim. Örnek iyice anlaşılsın diye de şöyle bir örnek verdim. Örneğin Hazreti Meryem'in birisi gelip de iki amcası var dese, birisi üç amcası var dese, birisi dört amcası var dese, bir tarih bilgisi olarak bunları ileri sürse, bizim bunların hangisine itiraz etmemiz lazım? Cevap hiçbirine. Niye? Çünkü Kur'an'da Hazreti Meryem'in kaç tane amcası olduğu geçmiyor. Veyahut da birisi Newtoncu yerçekimi yasası savunsa, birisi Einstein'cı yerçekimi yasası savunsa, bunların hangisi Kur'an'dan çıkıyor? Hiçbiri. Yani demek ki bunlardan herhangi birine inanmamız da Kur'an'ı açıdan bir zaruret değil. Yani bir şeyin Kur'an'dan çıkmasıyla Kur'an'la çelişmemesi arasında ciddi fark var. Yani bu çok basit bir anlatım aslında. Fakat karşı taraf bunu ısrarla anlamamaya çalıştı ve ısrarla, yani lafımı bölerek bu konuda soru yöneltmeye çalıştı. Kısacası benim Adem'den önce bir canlı olduğunu göstermeye ihtiyacım yok. Ben Kur'an'dan evrim teorisi çıkıyor demiyorum ki. Fakat kendisi çıkmadığını madem iddia ediyor, kendisi Kur'an'dan bunun olmadığını göstermek zorunda. Ki sonuçta bu anlama gelecek şeyler ifade etti. Bu anlama gelecek şeyler ifade ettiğinde tabii ki Adem'den önce ne sinek, ne hamam böceği, ne yılan, ne dinozor hiçbir şeyin yaşamadığını söylemek gibi bilimsel açıdan komik bir iddianın içine kendisi düştü. İkinci olarak çamurdan yaratılma meselesine gelelim. Kur'an'da bazen topraktan yaratılmaya, bazen sudan yaratılmaya, bazen bu ikisinin karışımı olan çamurdan yaratılmaya dikkat çekiliyor. Toprakla Adem bir defa beraber kullanılmasına rağmen 3-4 yerde bütün insanların çamurdan yaratıldığı geçiyor.
Kısacası biz Adem'in değil sadece, bütün insanların çamurdan yaratılmasından kastın ne olduğunu göstermek zorundayız. Bütün insanların nasıl yaratıldığını gösterdiğimizde insanların alt kümesi olan Adem'in de tabii ki nasıl yaratıldığı ortaya çıkacaktır. Bu çok basit bir şey. Yani çamurdan yaratılma ham madde işaret ediyor şeklinde bunu anlamak lazım. Yediğimiz bütün yemekler ya bitkilere ya hayvansal gıdaya dayanıyor. Bitkiler, tohumu işte toprağa koyuyoruz bitkileri. Toprak ve suyu yani çamuru değişime uğratarak salatalık, domates oluyor. Hayvanlar o bitkileri yiyor. Kendi bedenlerinde yani yine çamurun değişime uğraması olan bitkileri değişime uğratıp kendi bedenlerini yapıyorlar. Biz de hayvansal gıda ve bitkisel gıda aldığımızda bunları vücudumuzda değişime uğratıp kendi bedenimizi yapıyoruz. Yani bir dakikada 300 milyon tane oluşan hücremiz hepsi her an çamurdan oluşuyor. Yani Allah aslında bize her an çamurdan yaratılıyor. Bu yüzden Kur'an'da sadece Adem'le ilgili değil, hepimizle ilgili olarak çamurdan yaratılma bahsediyor. Bütün insanlarla ilgili çamurdan yaratılmayı anlayan bir kimse işte Adem'le ilgili de aynı şekilde çamurdan yaratılmadan bu kastediyor diye anlar. Çamurdan yaratılmanın evrim teorisine aykırı bir unsur teşkil etmediğini anlar. Yine şu örneği verdim. Allah Kur'an'da sürecin sahibi olduğu için birçok zaman bütün süreçten bahsetmeden yaratılışa dikkat çeker. Örneğin Allah tohumu yerden bitirdiğini söyler. İnsanlara sütü içirdiğini söyler. Allah insanlara sütü içirdiğini söylerken bir ineğin, koyunun bedenindeki sütün oluşmasıyla ilgili süreçlerin olmadığını veya sütün sağıldıktan sonra bakkala, bakkaldan bizim evimize kadar gelen bir süreç içermediğini söylemez Allah. Sütü size içiriyorum ifadesi bu süreçlerin dışlanması anlamına gelmez. Veyahut da tohumu Allah bitirdim derken o tohumun bitkiye dönüşmesinde hiçbir sürecin olmadığını söylemez. Hiç kimse de bunu böyle anlamamıştır. Yani tohumdan bitkiye geçişte bir süreç var diye herkes inanır. Sütü biz içerken de bir süreç olduğunu inanır. Peki çamurdan Adem'in ve insanların hepsinin olduğunda bir sürecin olduğunu neden inkar edelim? Hangi mantığa göre, Kur'an'dan hangi çıkan ifadeye göre bir sürecin olduğunu reddedeceğiz? Eğer ki bu konunun detaylarını merak ediyorsanız canertaslaman.com'da Bir Müslüman Evrimci Olabilir mi diye bir kitabım var. Çok daha detaylı bir şekilde bunlara cevap veriyorum. Bu dediklerimin benzerini programda nasıl anlatmaya çalıştığıma kısaca bakalım.
Söylediğim şey çok basit. Bir Müslümanın evrimci olmasında sorun yoktur.
Evet.
Ama inanmak da İslam'ın şartı değildir diyorum. Hazreti Adem'in öncesinde canlı olduğu Kur'an'da geçmiyor, olmadığı da geçmiyor. Ama ben soruyorum, Ebu Bekir Bey'e göre dinozorlar mesela yaşadı mı insandan önce?
Ona bilahare cevap verecek. Evet.
Bakalım, yani kendisi yani sünnetin sağlığa yararlı olduğunu düşünen birisi kadın sünnetini, dinozorların yaşamadığını da düşünürse hiç şaşırmayacağım.
Peki.
Şimdi şunu çok basit bir şey söylüyorum. Kur'an süreçle yaratılmadaki birçok şeyden sürece atıf yapmadan bahseder. Mesela Zekeriya'yı hiçten yarattım diyor Kur'an. Bu Zekeriya'nın annesi babası olmadığı anlamına gelmiyor. Allah sizi çamurdan yarattım diye geçiyor. Fakat bizi Allah çamurdan yarattıktan sonra arada bir sürü aşama geçirmediğimiz, annemizin babamızın bir araya gelmediği anlamına gelmiyor. Aynı şey Adem için geçerli. Adem'in topraktan yaratılması geçince bu toprakla Adem arasında hiçbir süreç olmadığı anlamına gelmez. Bakın, anlamına gelmez. Anlamına gelmez. Yani bunun aksini söylemeniz için sizin olamayacağını göstermeniz lazım evrim. Ben
Şöyle bir durum var.
Bir saniye lütfen.
evrim Kur'an'dan çıkıyor demiyorum.
Evet.
Anlaşılması çok basit mantık, anlamakta zorluk çekiyor, <laughs> anlamıyorum. Kur'an'dan evrim çıkmaz diyorum. Ama evrimi reddetmemiz için de gerekli bir sebep Kur'an'dan yok diyorum. O yüzden bir Müslüman pekala evrimci olabilir diyorum. Var olan bilimsel temel teoriler içinde en başarılısı evrimdir diyorum. Ben şahsen evrimin mekanizmaları ile ilgili tartışmalarda devam ettiği için kendi mutlaka bir evrimci, evrim adına bunu yapıyormuş gibi nitelemiyorum. Ama yani beni evrimci olarak niteleyen olursa da sorun yaşamam. Çünkü bana göre İslam açısından sorun değil. Zaten İslam'a aykırı değildir diyorum evrim teorisi.
Peki.
Ama bir Müslüman evrimci olmalıdır demenin farkıyla Kur'an'dan evrime aykırı bir şey yokturun farkını da birisi anlamasını bekliyorum.
Şimdi
Ebubekir Sifil'in dinozorlarla ilgili soruma cevap vermesini hala bekliyorum. O günkü söylediklerine göre dinozorların yaşamadığını söylememiz lazım. Bir de dinozorlar yaşadı mı sorum da vardı ona.